Bismillah, atış serbest.
Mavi Vatan'ın yeni muhafızları denizle buluşmaya hazırlanıyor. Yakıta gerek duymadan 4 güne yakın hizmet verecekler. Yüksek manevra kabiliyeti ve hızlarıyla düşmana göz açtırmayacaklar. ASELSAN ve SEFİNE Tersanesi Mavi Vatan'ın güvenliği için güçlerini birleştirdi. Türk savunma sanayisinin ortaya koyduğu insansız deniz aracı çözümlerine iki yeni araç daha ekleniyor. Üretimine başlanan insansız deniz araçları, otonom keşif istihbarat, su üstü, su altı harbi gibi çok sayıda görevde aktif olacak. Otonom deniz araçları yüksek manevra kabiliyeti ve hızlarıyla da en zorlu deniz durumlarında dahi kusursuz görev ve seyir yapacak. Her iki deniz aracı da kargo uçakları, askeri gemiler veya karayoluyla taşınıp görev noktalarına intikal ettirilebilecek. Su üstü harbi amaçlı tasarlanan otonom deniz aracı genişletilebilir platformla 3 gövdeli tekne formuna da dönüştürülebilecek. Böylece faydalı yük kapasitesi artırılarak farklı silah ve sistem kullanılmasına imkan tanınacak. Araç, elektronik harp, sualtı harbi ve mayın harbi fonksiyonlarını da yerine getirebilecek.